Gibi Türkiye'de pandemiden dolayı her şeye yüzde yüz zam geldi. İki yıldır ete bir zam gelmedi. Ama tabii ki bu eti de besleyen üretici. Üretici altmış lirayken yem yüz altmış lira almaya başladı. Çoğu üreticiler bundan zarar ediyor. Biz iki yıldır fırsatçılık etmedik. Yine hepsi et yine ucuz. Çünkü dört lira beş lira gibi bir zam geldi ama bu büyük bir maliyet değil. Biz yetmiş lira verdiğimiz et şu anda yetmiş beş lira seksen lira arasında değişiyor. Tabii ki herkes bunu gidip çektiği zaman pirzolayı çekiyor, bonfileyi çekiyor. Ya bunlar değil, garibanın yiyeceği kıymayla kuşbaşıdır. Bu da anormal bir zam gelmedi. İki senede dört lira beş lira gibi bir zamın gelmesi büyük değil. Yine et ucuz. Bugün bir kilo patates dört buçuk lira beş lira. Bugün iki kilo ıspanak alsan yirmi lira, bir kilosu kalıyor. Et geliyor sana kırk liraya. E şimdi tabii ki girdiler. Bugün adam yemineyle alıyor, fabrikadan alıyor. Devlet yeme çare bulmadıktan sonra tabii ki bu hayvan yemiyor. Bizim öyle ette de fırsatçılık yok. Bir süre böyle gider. Yani şimdi üç kapı rahat fazla.
Yılı yılı kapatır mıyız?
Bakın devletin yapacağı şu var. Bu işin bireylerini toplayacak. Yani yine etimiz var. Öyle kalkıp da spekülatörlük de etmiyoruz. Kıtlık var, yokluk var, yok öyle bir şey. Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllardır bu, bu aylarda bir zam olur. Ama bu sene bir lira, iki lira olmadı, üç lira, dört lira oldu. Neden oldu o da? Yemin fiyatlarını dengeleyemediler. Yılbaşına kadar hiçbir şey olmaz. Yani bu biliyorsunuz Türkiye'de her şeye yüzde yüz zam gelir. Ete bir lira, iki lira geldiği zaman dünya ayağa kalkıyor.